Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle karşınızdayım ve bugün karakter dosyası serimizin yeni bölümündeyiz ve bugün Frank var. Şimdi Frank'in kostümlerine bakalım. Frank. Mağara adamı Frank. D J Frank. Sokaktan saklanmış. Yılbaşı part Partisi Frank. Ve Hayalet Şövalye Frank. Yeni gelen kostüm. Bu kostümü böyle bir pini var. Hem Hayalet Şövalye'nin hem de bu yılbaşı kostüm pini var. Sprey, spreyine bakınca da böyle bir çekiş sprey var. Şimdi oyun oyun modumuzu bir bakalım. Ne oynayalım? Ha, wow, kuşatma, alaşağı. Hmm. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca oynuyoruz. Elmas, elmas, diamond. Diamond kapmaca oynuyoruz.
Oh, no you didn't.
Mesela kaybedeceğiz. Biraz sesini kısalım da olmaz. Biraz Kur'an çağır oldu. Bir de bu diğerleri bu oyun bu pini hediye ediyordu zaten. Şimdi dünya. Güzel bir de sprey de var. Yani bu oyun modunda bu oyun modunda sprey var. Hadi. Hadi. Ve maçı kazandık.
Şimdi bir karakter yıldız gücüne aksesuarlarına bakalım. Yıldız gücü aktif görüntülenme ve önleme, öyle bir yıldız gücü var. Karışık kon çekimi falan öyle bir şey var. Güç hırsızı, güç hırsızı ve sür falan böyle bir iki tane şey var. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ama bu arada kanala abone ol. Hiç kimse artık kan kanala abone değil. Kanala abone ol. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Tek günüm kanalıma abone ol. Tek isteğim bu. Kanalıma abone ol ya. Tek isteğim kanal kanalıma abone olma. Başka bir şey istemiyorum. Kanalıma abone ol. Tamam mı? Bay bay.